Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoşgeldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlerle beraber yine değişik bir salata yapacağız. Nohut salatası. Şimdi ben şöyle yeşilliklerimi doğrayacağım arkadaşlar. Yeşilliğim iki dal şöyle soğanım var. Bir tane kırmızı biber, bir tane yeşil biber, yarım kırmızı soğanım var. Biraz e, tere roka karışımı var. Biraz maydanoz, biraz da dereotumuz var. Diğer malzemeleri de sonra göstereceğim ilave ederken. Şimdi önce ben bunların hepsini ufak ufak doğrayayım arkadaşlar. Tekrar göstermeye devam edeyim. Şimdi arkadaşlar ben bir paket haşlanmış nohut kullandım bunun için. dört yüz gramlık bir paketti. Üstünden su da süzdüm arkadaşlar. Suyunu süzdükten sonra üstünden bir de su gezdirdim. Şimdi şöyle bakın, bütün doğradığım malzemeleri şöyle soğanımı, kırmızı biberimi, dereotumu hepsini şimdi ilave ediyorum. Gerçekten harika bir salata oluyor. Değişik farklı bir e, salata tarif arayanlar mutlaka denesinler. Şimdi bunun üstüne bir bardak kadar da nohut, pardon mısırım var. Haşlanmış mısırım. Bunu da ilave ediyorum. Şimdi buna bir de biraz önce göstermiştim. Biraz rokamı şöyle ilave ediyorum. Hepsini de ilave edebilirim de. Katacağınız malzeme tamamen sizin kendi zevkinize kalmış bir şey. Şimdi şöyle limon sıkıyorum. Limonu tamamen kendi damak zevkinize göre sıkabilirsiniz. Ben şöyle, evet. Gerekirse sonra tekrar ilave edeceğim. Zeytinyağı dökeceğim. Ve tuzumu ilave edeceğim arkadaşlar. Tuzu da, da e, damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Ve şimdi karıştırıyorum hepsini. Bakın harika, renkli, güzel bir salata oldu.
Evet arkadaşlar, salatamız hazır. Herkesin yapması, denemesi gereken bir salata. İnanın ki çok güzel, değişik bir salata oldu. Ee, nohutu isterseniz arkadaşlar kendiniz de haşlayabilirsiniz. Ee, tamamen kendi zevkinize kalmış bir şey. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.